Şu anda görmüş olduğunuz gibi elimde iki renk değiştir, bir artı dört var. Gör, görebileceğiniz gibi direkt buraya dizeyim ben. Renk değiştirlerden bir tanesini cebime koyuyorum. Sonra elimde şu an bir art, bir artı dört, bir, bir artı dört bir renk değiştir var. Renk değiştirilerden bir tanesini koyuyorum buraya. Elimde artı dört kaldı. Sonra cebimden, cebimden de diğer kartı çıkartıyorum. Şu an elimde bir renk değiştir bir artı dört olması lazım değil mi? Çünkü başta iki renk değiştir bir artı dört vardı. Şu an bir tanesi burada. Bir artı dört ile artı dört ile renk değiştirim burada olması lazım. Ama öyle değil işte. Nasıl oluyor? Aslında her zaman iki, iki renk değiştir iki artı dört vardı. Ama bunlardan bir tanesi size göstermeden önce cebime koymuştum. Cebime şöyle e, şu bu, bu kısmı, yani kart, renklerin olduğu kısım bana bakacak şekilde cebime koyuyorum. Sonra işte elimde bu kartlar, işte iki renk değiştir ve artı dört var diyorum. İsterseniz bunları iskambillerle de yapabilirsiniz. Ee, sonra işte bir tanesini renk değiştirilerden bir tanesini alıp cebinize, ama gene şu renk, renk olan kısmı size bakacak ama artı dördü size şöyle getireyim. Aa, artı dört burada ya. Bunun size doğru olan kısmı, yani arka tarafına koyuyorsunuz. Sonra tabii o cep, şey izleyici cebinizde o diğer kart, kartın olduğunu bilmiyor. İşte elimde bir renk değiştir bir artı dört var diyorsunuz. Renk değiştiri, renk değiştiri önüne koyuyorsunuz. Artı dört elinizde şu an. Cebinizden arkada öndeki artı dördü alıyorsunuz. Ama bunu seyirci görmüyor. Aslında şu an elimde iki tane artı dört var. Ama seyirci bunu görmüyor. Ee, sonra işte siz de diyorsunuz ki burada bir renk değiştir varsa elimde de bir renk değiştir bir artı dört olması lazım diyeceksiniz. Ama, ama normalde olmayacak. Yani bütün numara bu işte. Kolay bir şey. Yaparsınız.